Yani bu neye benziyor değerli kardeşlerim? Bir öğrenci okula gittiği zaman sınıfa girdikten sonra sınıfta sırayı buluyor. Oturacağı oturağını buluyor, kitapları buluyor, tahtayı buluyor ve dolabı buluyor. Sınıfın içinde ne varsa kapıyı buluyor, pencereyi buluyor. Orada bulunan alet ve adavetler nedir? Bir öğrencinin eğitim ve öğretim boyunca ona yardımcı olmak amacıyla okul idaresi tarafından ve devlet tarafından, milli eğitim tarafından tevdi edilen emanetlerdir. Bunlara ne diyoruz? Bir isim veriliyor bunlara, resmi bir isim. Araç ve gereçler deniyor. Başka bir şey daha var. Demirbaş da deniliyor. Bir şey daha var. Zaten devlet malı. Zimmetine geçirilen, evet, buna benzer. Dolayısıyla oradaki öğrenci dilediği gibi onlarla tasarruf edemez. Nasıl olsa ben bu tahtada oturuyorum, bu sırada oturuyorum, dilersem kırarım diyemez. Bu kapıyı tekmeyle açamaz, duvarları çizemez, tahtayı kıramaz. Hele bugünkü artık tahtalar da gelişti, akıllı tahtalar. Nedir onlar? Onlar emanet. Eğitim ve öğretim boyunca bir öğrencinin başarısı için birer yardımcı alet edevattır. Ha, materyal. Şimdi aklıma geldi. Daha modern. Materyallerdir. Aynen bunun gibi değerli kardeşlerim, bizim de vücudumuzda bulunan alet ve edevatlarımız, gerek elimiz, gözümüz, kulağımız, dilimiz, kalbimiz, bizim diğer latif efendim olan duygularımız, öfkelenmemiz, sevmemiz, kızmamız ve diğer kalbi latif duygularımız, bunların hepsi bize verilen birer materyaldir. Allah Celle Celaluhu diyor ki al sana kulum, bu materyalleri verdim, bunlarla benim rızamı kazanacaksın. Bunlarla cenneti tahsil edeceksin. Kimisi başarıyor, birçoğu da kaybediyor. Kimisi başarıyor. Elinde bulunan bu materyallerin kıymetini biliyor, değerini binden bine çıkarıyor. Allah'ın razı olduğu şekilde kullanıyor. Emanete hıyanet etmiyor. Bu aletlerle, adavetlerle cenneti kazanıyor. Kimisi de bu alet ve adavetleri kendi şehevi duyguları için, nefsani duyguları için, efendim şeytanı memnun etmek için kullanıyor. Kullandığı zaman da ne oluyor? Hem cenneti kaybediyor, hem emanete hıyanet cezasını çekmek üzere cehenneme müstahak oluyor. Aklın yolu bir. 2 kere 2 4. İster çarp, ister topla.
Mesele bu kadar basit. Bu bize verilen bu alet ve adavetler bize ait değildir. Eğer bize ait olsaydı genç kardeşim, mümkünse hep genç kal. Saçın başın ağarmasın. Uykuna hakim olabiliyor musun? Uyumayabiliyor musun? Acıkmana engel olabiliyor musun? Susamana engel olabiliyor musun? Hayır. Demek ki mülk başkasınındır. O mülke kim o kanunu koymuşsa o seni idare ediyor. O bizi idare ediyor. Bize verilen bu ceset, bu hane emanettir değerli kardeşlerim. Emanettir. Onun için emanete sahip çıkalım. Emaneti de emanet sahibinin verdiği kurallar çerçevesinde, ki biliyorsunuz her bir alet adavetin kullanma kılavuzu vardır. Her bir alet adavetin içerisinde kullanma kılavuzu vardır. O kullanma kılavuzunun dışında o aleti kullanmaya çalışırsanız o aleti kaybedersiniz. Onun için bizim de bize verilen bu cesetle birlikte alet ve adavetlerimizin kullanma kılavuzu vardır. Onun da kullanma kılavuzu başta Kur'an-ı Kerim ve onun açıklaması olan Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesidir. Yoksa bu beden benim, bu ceset benim, dilediğim gibi tasarruf ederim, dilediğim gibi kullanırım, hayır. Sana ait değil. Mülk başkasına aittir. Ve mâlikel mülki yetasarrafu fî mulkihi keyfe yeşâ. Mülk sahibi de mülkünde dilediği gibi tasarruf etmeye sahiptir, maliktir. O da malikel mülk olan Allah Subhanahu ve Teala'dır. Onun için değerli kardeşlerim, yaşlılık da bir kanun ilahidir. Allah'ın vaz ettiği bir kanundur. Eğer ecel erken gelmezse her bir genci bekleyen bir dönemdir yaşlılık dönemi. Ama güzel bir dönemdir. Yani nasıl güzel bir dönemdir? İman varsa, İslamiyet varsa ve namaz varsa başta namaz ibadeti olmak üzere, takva varsa, sorumluluk bilinci varsa vallahi yaşlılık çok güzel bir dönemdir. Çok bereketli bir dönemdir. Tam meyvelerin devşirileceği bir dönemdir. Onun için değerli gençler, istikbalin ihtiyarları, gençler, yaşlılarımıza İhtimamla ve önemle saygı gösterelim. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizden değildir buyuruyor. Kim ya Resulallah bizden değildir? Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize gerekli saygıyı göstermeyen bizden değildir. Az evvel de okumuş olduğumuz hadis-i şerifte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz مَا اَكْرَمَ شَابٌ شَيْخًا لِسِنِّهِ, bir genç, ihtiyar bir kimseye yaşından dolayı hürmet ederse, bu yolda olur, efendim bu alışveriş merkezinde bir yerde olur, bu işte minibüste yolculuk ederken olur, camide olur, her yerde yaşlarla karşılaştığı zaman yaşından dolayı ona hürmet ederse aslında o genç kendisine yatırım yapıyor. İstikbaldeki ihtiyarlığına, yaşlılığına yatırım yapıyor ki İlla kayyadallahu lehu men yukrimuhu inde sinnihi. Allah da ona yaşlılığında kendisine hürmet edecek birisini hazırlar. Demek ki bugünkü genç eğer bir ihtiyara yaşından dolayı hürmet ediyorsa aslında kendisi için, istikbali için, kendisi de ihtiyarladığı zaman başkasının kendisine hizmet edeceği olanakları hazırlıyor demektir. Kema tedinu tudan. Bu Arapça bir deyimdir. Yani kim ne yaparsa onu aslında istikbalde başına gelecek şekilde onu hazırlıyor zaten. Onunla karşılaşacak. Değerli kardeşlerim, vaktimiz de herhalde tamam oldu.